Herkese merhabalar. Bugün yine Assos'ta Güzin Hanım'a misafir olduk. Güzin Hanım merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, bizdeyiz. Kısaca bir öncelikle kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Güzin, 50 yaşındayım, bekarım. İki kedimle birlikte emekliliğin keyfini çıkartıyorum.
Assos'ta Tiny House'da burada.
Evet.
Öncelikle şeyden başlayalım. Siz bayağı eski bir Tiny House kullanıcısısınız.
3 sene oldu.
Nasıl karar verdiniz? Bu süreç nasıl gelişti? Tekerlekli ev almaya nasıl karar verdiniz?
3 yıl önce pandeminin ortaları dediğimiz bir yerde İstanbul'un dışında işte yazları kalabileceğim bir şey nasıl olur diye araştırırken betonarme fiyatları çok İstanbul'un üzerinde fiyatlar vardı. Ben bir de deprem bölgesi bir ülke olduğumuz için betonarme, betonarme ile deprem, her yer deprem kuşağı falan bunları da kafamda şey yapıyordum. Bu kadar büyük bir maliyete kalkınıp bir beton, denizden uzak, acayip rakamlar. Böyle olunca dedim ki ya bir dakika, Amerika'da dedim inanılmaz güzel şeyler var. TLC vardır ya, o kanalı da izliyorum, orada var. Ya ben dedim bir dakika ya, Türkiye'de bunu yapan yok mu? Bunu koymak için bir arsa lazım derken ilk evi arsa kiralamasına aracılık da yapan bir firmayla. Çok amatördüm o zaman. Bir düz, tek bir işte yatağın, bir koltuğun, mutfak ve banyonun benim için yeterli olabileceğini düşünerek iç oturumun 7 metre, 1 metre verandalı, tek katlı bir tiny house'la buraya geldim. İlk yaz içinde yaşamaya başladıkça nelerin yetip yetmediği ile ilgili ne eksik, yeter deyip de neler eksik kalıyor bunları fark ettim. Kedilerle birlikte, hareketli hayvanlarla birlikte doğanın içerisinde olduğunuzda onlar dışarıya çıkmak istediklerinde başımıza gelenler maceramızın bir parçası oldu. Onlar çıkmayıp evin içinde kaldıklarında bir kişi olsanız bile neyin yetip neyin yetemediğini gördüm. Misafir ağırlamak istediğimde yatılı misafir ya da günübirlik misafirlerde ne eksik ne fazlayı gördüm ve dedim ki ha bir dakika, bu evde bana yetmeyen şeyler var. Neler yetmiyor? Ben nasıl bir şeye sahip olursam bu yeter hale gelecek ve biz bu evin içinde konforlu olacağız. Çünkü o evde ben evi kedilere bırakıyordum, günü bahçede geçiriyordum. Yatmadan yatmaya, yemek hazırlamadan hazırlamaya, banyo yapmadan yapmaya giriyordum. Dedim ki hayır bir dakika, ben evin içinde de kendi konforumu istiyorum. Kitabımı okuyabilmek istiyorum, televizyonumu seyredebilmek istiyorum. Tamam, bahçenin de bir güzelliği var ama evin içini de yaşamak istiyorum.
Kesinlikle.
O zaman ne yapmalıyım? Sonra siz buraya 7 metre doğahane getirdiniz. 2 tane. Biri şu tarafta, biri bu tarafta. Hiç unutmuyorum. Bu tarafta Barışların doğahanesi. Ya dedim ki ya bir şu evin dış görünüşü çok ev ev, çok şeker gözüküyor. Ben bir içini görebilir miyim?
Evet.
İçeri girdiğimde çığlık attım mesela. Yok ya dedim, bunu kaç metre bunun üstü? Diyorlar ki 4.
Evet.
Dedim ki mümkün değil.
Bu 4 olamaz bunun yüksekliği. Bunun gerçekten eni 2,55 mi falan? 2,50 olamaz bunun genişliği. Bu daha geniş duruyor derken inanılmaz bir iç kullanım mantığının inanılmaz yerleşik olduğunu gördüm. O modele ben aşık oldum. Fakat modele aşık olmak yetmedi. Ben modelin aşık olduktan sonra bu model daha büyük olursa nasıl olur? Çok iyi olmaz mı? İşte geniş bir salonu olmaz mı? Camlar falan filan. Bu dedim bir metre daha büyük olursa işte Güzin bu senin hayalindeki ev olur dedi.
Standart 7 metrelik Doğahane modelimizi 8 metreye uzattınız.
Evet. 8 istedim. Ondan sonra hatta sizlerle ön görüşmede bana dediler ki ya Güzin Hanım 8 oluyorsa bizim Ferahhaneyi yapalım. 2 çift loflu bir... Hayır dedim. Düz çatı istemiyorum dedim. Üçgen çatı istiyorum. Onun açısı dedim inanılmaz içeride bir ferahlık kazandırmış. 8'de dedim inanılmaz olacak. Bakın görürsünüz dedim ben böyle. Tamam dendi. Ondan sonra mimarınız projelendirdi. Sonrasında ben kendimce ihtiyacım olan her şeyi, mimarın projesi zaten çok güzeldi. Yani böyle çok güzel oturdu. Bir taraf daha uzun, bir taraf daha kısa gibi değil. Çok güzel ayarladı. O onu ayarladıktan sonra içeride kendi ihtiyaçlarıma göre küçük detayları belirtmek kolay oldu. Nelere ihtiyacım olduğunu çok iyi biliyordum.
Evet.
Tellerin nasıl olması gerektiğinden, oturumun nasıl olmasına, kumaş seçimine, aklınıza gelebilecek her şey o kadar aklımdaydı ki yaşadıklarımdan o kadar güzel notlar çıkartmışım ki bu evde söylediğim her şey oturtulduğunda biz bu eve girdik. Şu an 4. ayımızdayız. Bir günde öf sıkıldım, daraldım demedim. Bütün günü evde geçirebilirim. Yağmur yağdığı günler en sevdiğim günler. Evde içeride oturuyorsun, etrafı seyrediyorsun falan gibi. Yani tabii ben 6 ay, 6 ay falan kalıyorum.
Bir de siz uzun süre kalıyorsunuz değil mi? Kaç ay kalıyorsunuz? Senenin 6 ayı buradasınız.
Evet, 6 ay burada, 6 ay İstanbul'dayım. Ve bu 6 ay, yani şu an 4. aydayız. Daha bir gün öf demediğim ferahlık içerisinde bir ev yaşantım devam ediyor.
Teknik özelliklerden bahsedecek olursak mesela yalıtım anlamında tecrübeleriniz neler? Veya bir tiny house alacak kişiye neleri tavsiye edersiniz? Nelere dikkat etmeliler siz?
Biz Ocak ayında buraya geldik. Normalde tabii akşam sert bir soğuğu var ama gündüz nispeten daha ılık bir havası var. Ev kuruldu, klima gelecek. Dedim ki ay dedim gece kalmayayım yani soğuk olur. Ama eve de bir şeyler taşıyorum, yerleştiriyorum. İçeride hiçbir şey yok ısınmayla ilgili. Bir küçücük petek. Dedim ki aa üşürüm falan. Peteği açmadım ben o gece.
Ocak ayında.
Üzerimde Ocak ayında mont yok. Üzerimdeki sweatshirt'ü çıkarttım. Tişörtle oturabildim ben mesela. Tişörtle iş yapabildim. Klima geldi. Klima takıldı. O gece dedim ki bu gece kalacağım. Ondan sonra her şeyi de hazırladım. Yatağı kurduk, ettik vesaire falan. Temizlendiği için falan.
Ay dedim kalayım. Tişörtü çıkartmak istiyorum. O kadar içeride sıcak var. Klimayı falan kapattım. Şöyle söyleyeyim, Ocak ayı akşam dışarısı ayaz. Ben evin içerisinde tişörtle yattım. O kadar.
Yalıtım bu anlamda çok önemli diyorsunuz.
O kadar memnunum. Yazın klimayı çalıştırdığım andan itibaren evin içerisi inanılmaz serin, inanılmaz rahat ediyorum. Yalıtım burada çok önemli. Altyapı çok önemli. Şimdi ben herkese şunu söylüyorum. İşte Güzin 3 senedir sen tiny house deneyimin var, ev nasıl olsun? Diyorum ki bir kere kullanımınızı bir düşünün. Kaç kişisiniz, nesiniz tabii ki düşünün. Ama diyorum bu yetmez. Altyapı çok önemli. Su tesisatı problem çıkartmayacak. Kirli su problem çıkartmayacak. Bu evin içerisinde çamaşır makinesi çalışacak, bulaşık makinesi var, ocak, bunların hepsi elektrikli. Elektrik tesisatı iyi olacak. Bu noktalarda sıkıntı yaşamayacağınızdan emin olacağınız bir firmayla olabilmeniz lazım. Bir de izolasyon çok önemli diyorum. Yani izolasyon her şey. Ben şimdi kışın buraya gelip o kış soğuğunda, çünkü bizde burada ısınma aleti, klima, evet benim şeyim de var, elektrikli. Buna ben burada ihtiyaç duymadım. Ama bunlar yetiyor olacak. Mesela bir önceki evimde klima 18 binlik olmasına rağmen pozisyonu itibariyle yatak odasını ısıtıp soğutamıyordu. Yani bunlara kadar detaylarını düşündüğünüz, deneyimlediğiniz bir durum olduğunda ne istediğinizi bilir halde olduğunuzda aldığınız sonuçta siz de rahat ediyorsunuz. Firma da rahat ediyor. Yani firmayla da sorun yaşamıyorsunuz ki. Ay şurası şöyle mi olaydı, burası böyle mi olaydı demiyorsunuz. Ne istediğinizi biliyorsunuz. İstediğiniz sizin önünüze geldiğinde eğer altyapısal her şeyde düzgün olduysa siz sorunsuz, tıkır tıkır bir hayat yaşıyorsunuz burada.
Biraz da buradaki konseptten bahsedebilir miyiz? Kaz Dağları'nın eteklerindeyiz. Direkt denize sıfır bir yerdesiniz.
Evet.
Komşularınız var burada. Ortamdan bahsedebilir misiniz acaba? Arsa da önemli sonuçta.
Biz burada yıllık kiralama üzerine yerimiz. Bir zeytinliğin içindeyiz. Hiçbir ağaca dokunulmuyor burada. Her parselde mutlaka zeytinlik var. Ben çok ağaçlı bir parsel istemiştim. Burada 4 tane ağacım var. Ondan sonra işte zeytin ağaçlarının altındayız. Bahçeleri kendi zevkimize göre organize edebilme imkanına sahibiz. Altyapı tamamen hazır bir vaziyet verildi. Atık su, temiz su ve elektrik hazır buradaki konsepte. Siz gelip evi üstüne kuruyorsunuz. Ondan sonra da kendi zevkinize göre bahçenizi organize ediyorsunuz ve hemen yaşamaya başlıyorsunuz. Yani hemen koyduğunuz gün yaşamaya başlayabilirsiniz. Yani koyar koymaz elektrik su bağlanıyor, atık su bağlanıyor. Ondan sonra siz yaşarken yavaş yavaş bahçenizle ilgilenebilirsiniz. Aslında biraz da oyalandığınız bir şey. Yani bu ortamda çünkü buradan çıkıp rahat bir yaşam alanı.
Kesinlikle.
Çünkü buradan çıkıyorsun 10 adım sonra denizdesin. Arkanı dönüyorsun Kaz Dağları'nın eteklerindeki tepeler. Hani burada neye kafayı yoracaksın ki yani? Hani deniz, Güneş, kuşlar, tamamen doğal bir ortam, zeytin ağaçları, zeytinin dalları, tertemiz bir hava, aşırı hatta oksijeni yüksek bir hava. Bu ortamda işte bahçe, aman işte şurasını da şöyle mi yapsak, burasını da böyle mi yapsak derken bir bakıyorsunuz 6 ay geçmiş.
Geç, sezonu bitirmişsiniz.
Ondan sonra, evet, ama burada kışın da gelip kalmak mümkün. Çok deneyimleyen de komşularımız var. Yani şimdi burada komşu 7/24'e bir ailenin geçiyor olduğunu duydum.
7/24 kalanlar da var diyorsun.
Kalınabilir mi? Komşularınız varsa kalırsınız. Şöyle söyleyeyim. Mesela kışın buraya yılbaşı kutlamaları için gelen komşularımız var. Kışın arada bir hafta sonları burada kafa dinlemeye gelenler var. Gelmişken 3-5 gün daha kalayım diyen var. Biraz burada çalışmak istiyorum diyen var. Bir emekli olarak, <laughs> emekliliğin bana vermiş olduğu en güzel keyif olarak İstanbul'da sıkıldım.
Evet.
Çok rahat buraya gelirim. Çünkü burada güvenliğimiz de var. Gelirim, burada kalırım. Hiç de bir sorun yaşayacağımı düşünmüyorum. Çok deneyimledim onu çünkü.
İzleyenlerimize veya etrafınızdaki insanlara Hane House'u tavsiye eder misiniz?
Ben herhalde 3 sene içerisinde, 3 senenin öncesinde de bir 6 ayı vardır bunun. İzlemediğim şey kalmadı. Gelen giden komşuların evlerinin çoğunun içini gördüm. Çok araştırmış biri olarak ben kendim için bana ait en doğru evi bulduğumu düşünüyorum. Bunun üzerine bir şey arar mıyım? Ben artık hiçbir şey aramam. Ben bu ev, bu evin ömrü, benim de ömrümle ne kadar vefa ediyorsa ben yaşayabilirim. Ne içinde sıkılırım, ne bir şey olur. En fazla ne olur derim ki dolabın bej rengini acaba değiştirsem de böyle bir şey mi yapsam derim. Boyasını değiştiririm yani. Onun dışında çok bir şey ya da işte koltuğun kılıfını kedim yırtmıştır mesela da kılıfını değiştiririm. Ama evin formunu değiştirmem. Çünkü ben benim istediğimi buldum. Yani herkese de ilk önce ne istediğini bir kafasında hayalini kurduktan sonra doğru firmayı ile görüşme yapmasını öneririm. Yani en önemlisi o. Yani bana verilen sözler mesela işte şu tarihte başlarız dendi, şu tarihte teslim ederiz dendi. Bunlar da sarkma yaşamadım. Beni hane sinirlendirmedi mesela. Bir kere bile gidip hatta korkuttum haneyi. Gelirim, fabrikaya bakarım, ederim falan. Hiç bakmama gerek kalmadı.
Evet.
Mimar çok iyi organize etti her şeyi. Her şey bana soruldu. Benim kafamın takılabileceği noktalarda fikir verildi. Şunu şöyle öneriyorum dendiğinde o kafama yattıysa hiç sorun yaşamadık. Yani imalat süreci o kadar huzurluydu ki ben bir günde acaba orada ne oluyor dememe gerek kalmadı. Her şeyin bilgisi vardı. Buraya taşınma süreci Hane House tarafından çok iyi organize edildi. Buraya gelirken hiç aman nasıl olur, nasıl eder demedim. Evin taşınma sırasındaki organizasyonda ekip çok iyiydi. Benim çok ağaçlı olduğu için ev vinçler tarafından kondu, kaldırılması gerekti. Bunlar yapılırken ekip çok dikkatliydi. Ben burada biri olarak hiç kalp krizi geçirme durumu yaşamama gerek kalmadı.
Sonrasında ekip çünkü buraya sürekli olarak geliyor, bir ihtiyaç olup olmadığını soruyor. Sonraki servis çok önemli. Orada bir şey yazdığınızda olabilir, bu çok normal şey. Bir kablonun kendisinin mesela atıyorum imalatla ilgili değildir de bu boruda bir şey vardır. Söylüyorsunuz, hemen programı alıyorlar, geliyorlar, bakıyorlar. Bir şey varsa hemen yapılıyor. Hani bu sonraki servis de çok önemli. Yaşarken olabilir mesela elektrik sorunun var. Hani bekle de 3 ay 4 ayda elektrik sorununu çözmeye bir ekip gelsin, yok öyle bir şey. O da çok çok önemli. Yani ben her şeyi bir bütün olarak gördüğümde üretim süreci, sonrası yerleştirilme, yerleştirilmeden sonra da yaşarken olabilir. Kulp elinde kalır. Ne bileyim, duvara bir çivi çakarsın, elektrik kablosuna denk gelir. Gelmedi. Ben bunlara çok dikkat ederim ama geldi. Orada aradığınızda yanıt almak ve ekip geliyor olduğunu bilmek önemli.
Evet.
Bütün bunlara bakarak ben Hane House'u çok beğeniyorum. Yani burada böyle bir dörtlü sac ayağı gibi başlangıç, üretim, teslimat ve sonrası. Bu dördünden de ben şu ana kadar çok memnunum. Süreçle ilgili hiç sıkıntı yaşamadım. Mimarınızla çok rahat çalıştım. Sonraki ekiple de çok rahat çalıştım.
Çok teşekkürler bizleri ağırladığınız için ve değerli bilgileri paylaştığınız için bizlerle.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. Ben iyi ki Hane House hayatımda diyorum. Adımlarınızı atarken mutlaka bir Hane House'la bir uğrayın diyorum.
Uğrayın. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Evet, evet.
Bir sonraki hane sohbetlerinde görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz.